Sağlıklı Yaşa programından herkese merhabalar efendim. Ben Doktor Cemil Ulusan. Bugünkü konumuz e, anestezi ve reanimasyon uzmanı, aynı zamanda ağrı ile ilgili çalışmalarla tanıdığımız Doçent Doktor Habib Bostan hocamız. E, Habib hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun.
E, sizden daha evvelki programlarımızda değerli bilgiler almıştık e, farklı farklı konularda. Bugünkü konumuz bel fıtığı. Şimdi bel fıtığı ile ilgili izleyicilerimizin bize çok soruları oluyor.
Evet.
E, tedavi açısından çok merak ettikleri alanlar var. E, bir anestezi hocamız, ağrıyla uğraşan e, hocalarımızın da buna özel çalışmaları var. Onlarla ilgili sorularımız olacak. Öncelikli olarak hocam bel fıtığı nedir sorusuyla başlayalım mı?
Tabii ki. İnsanı ayakta tutan omurgadır ve omurga, omurgada omur denilen e, birimlerden oluşur. Aralarında disk dediğimiz ve bizim hareket etmemizi sağlayan yapılar var. Bu yapıların dejenerasyonu, yani bozulması, yırtılması ile oradan geçen omuriliğe ve e, omurgadan çıkan sinirlere bası yapmasıyla oluşan e, bir durumdur. Belimizde e, bu omurlardan beş tane var ve bu durum belde olduğunda bel fıtığı olarak tariflenir.
Hocam o beş tane dediğimiz lomba L diye yazılan o meşhur herkesin bildiği, işte M R çekildiği zaman L dört, L beş, işte L beş, S bir gibi söyledikleri meşhur yer değil mi?
Evet, le, lomber sistem. Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Yani sizin kendi klinik çalışmalarınızda bel fıtığı genelde o bölgede mi görüyorsunuz? Nerede görüyorsunuz?
Bel fıtığı e, lomber bölgede herhangi bir aralıkta olabilir ama en fazla üç dörtte gö- görülür.
üç dört arası
Ama e, klinikte karşılaştığımız tabloya bakıldığında bütün aralıklarda e, görülebilir.
görülüyor. Ee, özel bir sebebi var mı? Yani e, şu işi yapanlarda, şu yanlış aktiviteyi yapanlarda çok görünür dediğiniz.
Ya bel fıtığında önemli olan şey yaşla beraber bu risk artıyor. Çünkü yaşla beraber vücudumuzda bir dejenerasyon, bir bozulma süreci oluşuyor. Eğer kişi bununla beraber e, bel fıtığı yapabilecek hareketleri yapan bir meslekle ilgileniyorsa, bazen genetik faktörler de var. Bu durumlarda bel fıtığı görme riski artıyor.
Bize şey derlerdi okulda, hatırlar mısınız? Ee, bu şoför hastalığı gibi böyle sürekli kronik e, titreşimlerle uğraşan, işte hiltilerle yeri değen tarzı, yani e, travmatik, yani bu omurga hattına travma veren meslek gruplarında yaygın olur derler.
Evet. Özellikle e, taşıma işlemini gerçekleştiren e, işçilerde olabilir.
Evet.
Yük kaldırma gerektiren işlerde çalışan, mesleklerde çalışan insanlarda bir daha fazla risk söz konusudur.
Genel olarak şimdi bel fıtığı tedavisiyle ilgili ben e, mesleğe başlamadan önceki çocukluk yıllarımda da hep söylerler işte ameliyattan çekinilir, işte ameliyattan korkulurdu. Sonraki zamanlarda fiziksel tıp ve rehabilitasyonun fizik uygulamaları başlamıştı.
Evet.
E, son zamanlarda böyle e, bel fıtığının hani ameliyatsız, e, ameliyata gidecek vakalarda bile ameliyatsız mı diyeyim. Onu çok itinalı seçmem lazım o kelimeleri.
Kesinlikle.
E, tedavi yapabildiğimiz yöntemler var mı? Başarılı yöntemler var mı?
E, kesinlikle ameliyatsız yöntemler var. Her bel zaten şöyle de denebilir. Her bel ağrısı bel fıtığı olmadığı gibi her bel fıtığı da ameliyat olacak diye bir şart yok.
Ameliyat.
Yani bel fıtığının tedavisi e, büyük oranda ameliyatsız şekilde gerçekleştirilebilir.
Evet. O zaman şöyle soruyu toparlayalım. O zaman her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Bel fıtığının özel bir ağrı tarifleyebilir miyiz? Siz aynı zamanda ağrıyla uğraşıyorsunuz.
Bel ve tabii ki bel fıtığına özel şöyle tarifle, bel fıtığı belirtileri, bulguları olarak da söylersek ilk önce bel bölgesinde ağrı, ayağa yansıyan uyuşukluk, karıncalanma ve ağrı ve hareket kısıtlılığı gibi bulgular olabilir.
Bir yanınız, bir, bir işiniz algoloji. Ayağa yansıyan ağrı derken böyle kalçadan bacağa doğru.
Bel, bel bölgesinden çıkan sinirler ayaklarımıza giden sinirlerdir ve bu sinirlere bir bası olduğunda ayağımızda o dermatoma uyan bölgede ağrı olur.
Hı hı. Ağrılar olur. E, yaş e, sınırımız var mı? Böyle yaş
Aktif olarak insanın çalıştığı dönemde daha fazla, yani yirmi ile elli yaş arasında daha fazla olur ama yani bel fıtığı ile ilgili yaş konusu şey değil yani.
aktif olarak.
Gençte, daha gençlerde ve daha yaşlılarda da olabilir.
Standart, standart olabilir. Peki hocam işte geldi hasta size. Ee, işte egzersizine dikkat etmeye çalışıyor. İşte fiziksel uygulamalar yapmaya çalışıyor. Bir yandan da işte ameliyata gidelim gitmeyelim karar verilmeye çalışılıyor.
Evet.
Nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? Yani anestezi ve ağrı bir e, uzman olarak.
Şimdi her şeyden önce hastanın e, muayenesi ve sonrasında e, şüphelenildiğinde e, tanı koyma noktasında bazı e, görüntüleme metotlarından yararlanabiliyoruz. Hastayı e, çekilen M R'ında e, yapılan muayenesiyle bu tanı doğrulandığında tedavi noktasında e, bir karar veriyoruz. Her şeyden önce hastanın e, mevcut ağrısının dindirilmesi bizim ilk planda düşündüğümüz şeydir. İlk önce ağrıyı dindirecek e, yöntemlerle başlıyoruz. Daha sonra e, belli aralıklarla e, ben mesela daha çok e, kuru iğne tedavisi kullanıyorum. Bel fıtığının tedavisinde ama hastanın e, durumuna ve hastalığın derecesine göre tedavi yöntemleri değişebilir.
Ha, medikal tedaviler olarak mı?
E tabii medikal tedavi.
Yoksa e, fiziksel egzersizler olarak mı?
Egzersiz tedavide bir bir bölüm ama sadece egzersizle de değil. Yani bir kombine tedavi olabilir, ilaçlar kullanılabilir, e, kuru iğne tedavisi gibi bir yöntem kullanabiliriz. Ve e, evet,
Hocam kuru iğne tedavisi görsellerimiz arasında vardı. Orada sinir nereye iğneyi, kuru iğneyi saplıyoruz, batırıyoruz? Saplama kelimesi biraz kaba oldu.
iğneleri e, kaslarımıza, lomber bölgede bulunan kaslarımıza e, batırıyoruz.
Evet.
Bu iğnelerin kuru denmesinin sebebi ilaç içermemeleri.
İçinde evet.
E, bel fıtığında, bel bölgesindeki sinirlere bası olduğunda bölgede bulunan kaslar e, kasılıyor ve o bölgedeki sinirlerin hasar görmesini engellemesi için bir refleks olarak böyle bir şey ortaya çıkıyor.
Yani sinire yaklaşma, fıtık dokusuna yaklaşma değil de o ağrıyı hisseden kasa mı?
Kaslar e, gevşetildiğinde e, omurlar arasında bulunan disk yapısı da gevşiyor ve oradaki bası ortadan kalkmış oluyor.
Kaslarla. Tahmini olarak mesela işte bel fıtığı ile ilgili olan o L üç, L dört, L dört, S beş dediğimiz alanlarda E, kas dokusuna ne kadar uygulamanız var? E, kaç hafta uygulamanız var? Kas seans da diyebiliriz.
Ha evet, kuru iğne tedavisinde evet.
Yani hasta ondan ne kadar fayda görüyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, haftada iki defa olacak şekilde altı sekiz seans gibi uygulandığında kuru iğne tedavisi hastanın e, iyileşme e, oranı yüzde doksanın üzerinde.
Çok yüksek bir oran hocam.
Bu arada evet, bu tedaviyle beraber e, kombine edilebilecek başka diğer e, ağrı kesici ve kas gevşetici gibi tedaviler de uygulanabilir. Çünkü bizim daha önce dediğim gibi hastanın konforunu e, artırmak gerekiyor. Ağrısını dindirmek lazım. Ağrısı devam eden bir kişiye e, yani e, birdenbire ağrısını geçirmeyecek bir tedavi uygulayıp beklenmesini sağlamak doğru değil.
Öncelikle ağrıyı rahatlatıp hayat kalitesini arttırmaya çalışıyoruz.
Ağrıyı dindirmeliyiz. Evet.
Çok teşekkür ederim hocam vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Sevgili izleyicilerimiz, e, Doçent Doktor Habib Bostan hocamızla birlikte bel fıtığında e, ameliyatsız tedavi yöntemleri, özellikle kuru iğne yöntemi üzerinde konuştuk. İlerleyen programlarda e, başka konularla buluşuncaya dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.